Allah'ın Resulü ilk vahiy aldığı zamanlar, tabi bu muazzam bir şey, harika bir deneyim, nübüvvete mazhar olması. Sonra bu bir kesintiye uğradı ve Hazreti Peygamber bundan çok sıkıntıya girdi. Kendinden şüphe edecek kadar, yani yaşadığım benim neydi, peki niye gerisi gelmedi diye. Sonra Cenab-ı Hak bana küstü mü, darıldı mı, terk etti, bir yanlış mı yaptım? Bu böyle, bu sure biliyorsunuz, dünyada kişinin bunalıma düşmesi, ben ona depresyon suresi gibi bakıyorum. Çünkü gelen bu sure Hazreti Peygamber'in bu sıkışmışlığından sonra gelmiştir. Ve orada Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği şeye dikkat edersek görüyoruz ki insanın ufkunu, beklentisini, hedefini ancak ahiret muştusu doldurabiliyor. Cenab-ı Hak وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Duhaya yemin ederek ve sessizliğine büründüğünde geceye yemin ederek, ki bu iki demler de biraz, bu iki vakitler de biraz biraz yani şeyin, atakların, yalnızlık ataklarının veya sıkıntıların belki şey yaptığı vakitlerdir, bilmiyorum niye böyle bir surenin başında bu iki vakite Cenab-ı Hak yemin etti. Sonra dedi ki مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ, Rabbin sana veda etmedi. Böyle bir şey yok. وَمَا قَلَى, sana küsmedi de darılmadı. Sonra hemen dedi ki وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Ahiret senin için ilkinden daha hayırlıdır. Dolayısıyla hangi sıkıntıya düşsek ahiret daha iyi olacak. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ, Rabbin sana verecek ve seni razı edecek.